Ünlü menajer Ayşe Barım bu sabah saatlerinde gözaltına alındı. Hakkında tekelleşme, menajer ve dizi piyasasına yön verme gibi iddialarda bulunan Ayşe Barım, Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan gözaltına alındı. Soruşturma dosyasındaki o fotoğrafta MyNet ulaştı. Ünlü oyuncular Dolunay Soysert, Halit Ergenç, Rıza Kocaoğlu, Bergüzar Korel ve Mehmet Süngür ifadeye çağrıldı. Hakkında tekelleşme, menajer ve dizi piyasasına yön verme gibi iddialar bulunan Ayşe Barım'ın Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan gözaltına alındığı öğrenildi. Gezi Park olaylarının planlayıcılarından olduğu iddia edilen Barım'a ev ve işlerinde arama yapıldığı bildirildi. Soruşturma dosyasına Ayşe Barım'ın bizzat sanatçılar organize ettiği aktarılırken dosyaya giren fotoğraflara MyNet ulaştı. Gözaltına alınan Ayşe Barım'ın soruşturma dosyasına Halit Ergenç ile birlikte Gezi Parkı'na katıldığı görüntüler de girdi. Şüpheli hakkındaki analiz çalışmalarında Gezi Park olaylarının başlangıç tarihi aralığında şahsın sahibi olduğu I D İletişim Danışmanlık A Ş isimli firmaya bağlı sanatçılar beşinci ayın yirmi dokuzu iki bin on üç, altıncı ayın ikisi iki bin on üç tarihleri arasında yaptığı dönemde bahse konu sanatçıları Gezi Park olaylarına katılması için yönlendirdiği yönündeki değerlendirmeler, ayrıca bizzat kendisinin firmasına bağlı sanatçılarla birlikte olaylara katıldığına dair tespitler vardır denildi. Bir arada nazar alındığından daha önce kamu davası konu olan ve yukarıda isimleri zikredilen diğer şahıslar gibi olayların planlayıcılarından olduğu anlaşılan şüpheli Emine Ayşe Barım hakkında Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan verilen gözaltı kararı kapsamında birinci ayın yirmi dördü iki bin yirmi beş tarihinde yakalanarak gözaltına alınmıştır denildi. Konuyla ilgili ifadeye çağrılan Dolunay Soysert, Halit Ergenç, Bergüzar Korel gibi isimlerden Halit Ergenç'in tutuklanacağı ve gözaltına alınacağı iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.